Bilye ortada. Tamam mı?
Hocam bu ne diye satılıyor?
Atarım sana linkini. Hadi bakalım.
Çıkış yok.
Burası işte.
Çıkış yok.
Arkadaşlar çıkış şurası işte az önceki.
Biz indirelim. Yavaş yavaş yavaş, çok yavaş.
Şöyle sağ. Tamam.
Yavaş çok. Dur. Bizim kaldırmamız gerekiyor.
Ya süpersiniz. Alkış vallahi.
Tamam.
Oldu mu?
Hadi azıcık daha.
Hangisi?
Dışarıdaki içeri sokmaya çalışıyoruz şu an.
Sunuz.
Neden? Biraz yukarı.
Şunu şeye geçeyim mi? Kontrol.
Ay bunun çok küçücük mü?
Siyah nerede?
Şöyle şöyle.
Ay çok eğlenceli.
İçeri mi alacağız hocam?
Hayır, şuradan içeri almamız lazım.
Ha, tamam. Nereden? O zaman ben yukarı kaldıracağım. Sen aşağı indireceksin.
Bir dakika.
Tamam. Ben indireceğim kızlar. Ay, hayır hayır.
Tamam, girdi geri.
Tamam.
Şöyle.
Yavaş.
Siz kaldırın.
Tamam. Gördün.
Şimdi biz kaldırıyoruz.
Dur dur, biz kaldırıyoruz.
Tamam şimdi. Hayır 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 hayır. Hadi yapacağız.
Bir saniye. Mert tut şunun ucundan. Hafif kaldırsana kesin. Hafif.
Ya bu niye geldi? Şuradan böyle bir dakika. Tamam. Şimdi bak kesersin, ittireceğiz.
Tamam. Bir saniye, bir saniye. Yok.
Bir dakika yavaş yavaş.
Bir dakika bir yavaşlasın.
Biraz indir. Biraz daha. Hayır.
Çok gidiyor işte.
Senin bir an aşağı inmen gerekiyor bir yandan.
İşte benim yukarı kaldırmam.
Kaldırman gerekiyor.
Şimdi yavaş yavaş yavaş.
Bir. Hadi.
Ama ben kaldırdığımda sizin inmeniz gerekiyor.
Evet, senin inmen tamam.
Bir dakika.
Şimdi.
Evet.